Merhaba mülayim abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem. İşler nasıl gidiyor Hüsnü?
Zayıf mülayim abi.
Devalüasyon oldu ondan. Hüsnü, bana biraz borç versene.
Ne kadar abi?
50 lira.
50 liranın lafı mı olur abi? Sen 1000, 10.000 iste veririm sana mülayim abi.
50 lira yeter, ay başında veririm.
Canın sağ olsun.
Hayırlı işler canım. Esin, müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin! Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır mülayim, düşmez.
Çok yoruldun galiba Esin Hanım.
Öyle. Dosya üzerinde çalıştık. Müdür bey de çok titiz. Her şeyi tek tek inceliyor.
Belli, dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış.
Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki. Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
7.65 çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Getir ulan parayı, durma!
Ben gene de makbuz alırım.
Yakında öleceksin.
Ver şu elini! Çeksene oğlum! İşte, bak! Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni!
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme. Arkadaşlar! İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Sabri baba, seninki kiraya asılmaya geliyor. Hazırladın mı?
Ha? İsterse hazırlamasın. Hacı bu. Vermezse adamın dübüründen kıl bile yolar. Ne inektir o, şu gelişe bak be!
Bu bir numara, üç numara lazım.
Vay anasını! Canlı yayın dedikleri demek ki bu. Bizim kasabada böylesi yok.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Hem de Çırağan Sarayı gibi! <laughs> Sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim, bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Aa! Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan!
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana ha, tokat ha!
Şişko ya.
Heh.
Sen bayağı iyi adammışsın. Ama arada sırada hıyarlık yapıyorsun. Ne yapalım, idare ederiz.
Sen de iyi adammışsın be.
Yok ya. <laughs> Dur lan! Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ne lan bu?
Sigara.
Bacak kadar çocuk sigara içer miymiş he?
Ne demek istiyor bu ya?
Kes! Bir daha görmeyeyim, alırım ayağımın altına.
Var mı böyle kardeşlik be?
Allah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun masaya?
Yapmayın!
Kafamıza bizi mi mahvedeceksin lan? Beni öldürecekti ya!
Sigara paketimi yürüttü.
Ne var lan? Gene çok şıksınız.
Yengem bekliyor abicim.
Sidikli melahat mi? <laughs> Allah! Allah tutmayın beni.
Gelsene abicim ya.
Zeynep Hanım, abim Şaban.
Memnuniyet oldum.
Ben de.
Ay.
Biraz yürüsek?
Ama ben bakireyim.
Ben de.
Al bakayım. Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez. <laughs>
Ne çekilmez?
Niyet. De! Ula benimle inat gitme oğlum, bana bak. Ula illa gitmen için türkü mü söylemek lazım? Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy. İyi sesten anlıyor eşyol eşek. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya 1000 kaymak kalmış. 2 aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <laughs> İmzaya sunulmuştur.
Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yok, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Bu mu Ali?
He.
Çok hıyar herif be! <laughs> Ne güzel karpuz yiyorsun kız! Deli etme adamı, ben de seni yerim ha! <laughs> Oh!
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan!
Ağamız cevap bekliyor, hele de bu iş bitsin.
Ha? O ne?
Ölürüm de Hatice'mden vazgeçmem.
Bir kere başlık parası 500 bin gayme.
Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü?
Şeyh Hazretleri söylemiştir.
Bu teres sayı bilmiyor herhalde.
Ne? Tövbe estağfurullah, tövbe!
Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer kucaklayacağım. <laughs>
Paran yok mu lan? Bırak bu numaraları!
Emine, sen eşekten güzelsin he.
Aa, aşk olsun Osman!
Çık bakalım 150 lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana 50 lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim 200 liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Bırak! Bırak! Bırak, geberteceğim seni! Bırak diyorum!
Karın olmak istiyorum.
Haklısın. Elimi çabuk tutup senin işini hemen bitireyim. Ben gidip soyunayım. Babası gelmeden şu işi bitireyim. Aa, Hasan emmi, gene mi sen? Ne zaman Emine'ye niyetlensem karşıma sen çıkıyorsun. Sonunda senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım. <laughs>
O da anında damlar bulur bizi. Ondan sonra patlat tokatı.
Böyle mi?
Ne vuruyorsun lan?
Sen patlat tokatı dedin.
Öyle değil, böyle.
Ha, anladım.
Ha.
<laughs> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
50 kuruşa da seyrettirmeli.
Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat!
Al evladım.
Teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Bana rüşvet ha? Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Rüşvet olarak kabul etme, bir hediye olarak gör.
Ne hediyesi be? Dilenci bile almıyor bunu. Karşında koskoca mühendis var efendi. Çek, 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 çek.
Al şunu. Peki, al. Bir 10.000 daha.
Ha şöyle.